Arkadaşlar hoş geldin. Bugün arkadaşlarımla beraber Büyük Baba'dan kaçış oynuyoruz. Tamam çocuk, sen de her bölümde bir Büyük Baba ne yaptın sen? Birini arkadan yani bıçakladın da halılar mı böyle büküldü? Neyse. Arkadaşlarımı bekleyelim. Arkadaşlar. Ben hemen hatta aşağı gideyim. Baba ne yaptın buraya? Buraya eşek. Burada tezek birikmiş bildiğin. Biri hala gelemedi. Kim oğlum o? Kim la? Kim geldi? Dur. Dur 177. 67 gelemedi. Bunlar ikizler arkadaşlar. Biri 177, biri 67. Nereye gidiyorsun? Evet, ben burada büyük babanın hemen bacağına dokunmalıyız yoksa geçemeyiz. Benim hatırladığım öyle. Evet, büyük babanın bacağına dokunun. Büyük baba bize hamsi tava yapmak istiyor. Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Ula hamsi ben seni pişirmek istemiştim. 77 geldi. 177, 67 hala orada. 67 yapamadı.
67 biraz hızlı ol.
Arkadaşlar bir şeyler oldu böyle, tablet kafayı yedi. 67 ama piro papa. Piro adam. Büyük baba bizi doğru.
Galiba büyük baba bizi kesmek istiyor.
Bıçaklara dokunmayacağız değil mi?
Evet.
Evet. Arkadaşlar yani o kadar cahil olmayalım.
Galiba büyük baba bizi gebertmek istiyor bıçaklarla.
Gibi.
Evet. Başka ne yapmak ister? Evet arkadaşlar. Hadi gidelim. Bam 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 bam. Birbirimize beklemeyeceğiz. Çünkü hepimiz ayrı görevleri dağılacağız. Nereden uydurduysam hadi beklemeyelim işte. Burada bingo yazıyor arkadaşlar. Hemen bingoların üstünden gidelim. Bingo. Bilardo topları harikadır. Evet. Bingo toplarına gelebilen var mı?
Yok.
Tamam. Buradan şu kitaba tıklayalım. Buraya mı tıklıyorduk?
Son yerde öldüm yani.
Koltuk açıldı arkadaşlar. Aa, büyük babanın öldü. Bu büyük annenin eli değil mi? Büyük anne ya. Büyük baba arkadaşlar katil. Büyük annenin elleri var. <gasps> Kaburgası burada.
Bingo.
Arkadaşlar büyük anne bir helvası neyle olsun onu yazın yorumlara. Muzlu mu olsun? Yanına bence fıstık çikolatalı olsun. Yanına fıstık olsun tuzlu. Oralet olsun muzlu. Arkadaşlar. Karpuzlu ve soslu olursa da o da kabulümdür. Burası kapalı. Arkadaşlar tünel yollarında geçtik. Evet arkadaşlar. Tünelden çıkış. Burada
Galiba Volkan çok hızlı gidiyor. Biz yetişemiyoruz ona.
Arkadaşlar kaldığımız yerden hızla devam edelim. Ceviz ne? Şunların adlarını hatırlayamam. Ceviz çıkaracağım öyle bir şey. İşte onlarla bir yapmak istiyorum.
Ceviz kıracağı.
İşte ceviz kıracağı arkadaşlar. Kuzenim dahi de. Aa, burada kitap var. Kitapları çok severim. Kitaplar katilim oldu. Arkadaşlar.
Aa, labirent gibi bir şey var, ben biliyorum.
Arkadaşlar bana noob diyor ya. Bana
Labirent gibi bir şey var. Nereden geçtiniz siz?
Vallahi ben oraya geçtim.
Ben daha geçemedim.
Orası biraz karışık. Ama daha çok sol taraftan git. Sollar daha iyi. Sol taraftan başla. Arkadaşlar bana çaylak diyor. Sensin la çaylak. Adamların dikkat et yemin laf. Ceviz oyacağı.
Kıracağım.
İşte kıracağı, oyacağı. Benim de onun gibi kırılırdı. Buradan şimdi buraya atlıyoruz. Ben çaylak oldum. Arkadaşlar. Bir tane arkadaşım hiç yapamadı. Yapar mısın diyorlar. Ama bir şey olmaz. Herkes yapamayabilir. Ben de yapamıyordum. Ben video üretemiyordum. Bak şimdi videolarımda kapak fotoğrafı var mı? Yok. Yarım saat video düşünüyoruz. Montaj var mı? Yok. Google'lu saatlerin düşmanım olacağına hiç inanmazdım. Esmiymiş ya. Şu şöyle üstünden atlasam. Ben de şöyle üstünden at. Google'lu saatler. Arkadaşlar Google'lu saatler üstünden atlayalım. Şöyle Google saatler yine düşmanım. Arkadaşlar. Hop hop. Geberdim. Teyzem mutlu olursa sevinirim. Çünkü neden olmasın. Açın kapıyı. Sihirli annem geliyor.
Oğlum çok öne geçtim. Biraz bizi bekle.
Tamam, şu parkura geçince hemen. Evet arkadaşlar öldüm. Şimdi biraz bekleme yapıyoruz. Eski bölümlere gidiyoruz. Lavlı yerde kimse yok. Aa, orada biri var. 67 mi 77? Gelin bakalım. Birinden 10 arttır, birinden 10 çıkart.
Ben seni geçeceğim.
Arkadaşlar. Of, ben futbol uzmanı. Ben nasıl öldüm ya? Ama ne çizmiştim muzlu. Neyse hepimiz buradayız. Bu saatler. Canım arkadaşlarım. Beni öldürmezsiniz diye. Havada öldüm. Herhalde hava yollarında öldüm.
Nasıl ya?
Çıkıyorlar onlar, Google'lar. Havada ölen ilk insan ben olabilir miyim? Google saatler yüzünden.
<gasps>
Bakın bu açıldı geç.
Nasıl ya? Galiba üstünden zıplayacağım. Üstünden mi zıplamamız lazım? Yo. Hepsinde de geçebilirsin. Üstünden de zıplayabilirsin.
Ama işte üstüne zıplamak daha iyidir arkadaşlar.
Ben
Gelsin bakalım o kiminle uğraştığını bilsin. Bu saatlerin uzmanı Volkan geçti.
sanki ben geçmedim. Ben senden önce geçtim.
Biraz bekledi. Neyse arkadaşlar, çatal bıçakların üstünden atladık. Çatal bıçakların üstünden atladık. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Yine bekliyoruz ama bekliyoruz. Acaba şu tornavida gibi şeyleri de mi geçsek?
Biraz.
Arkadaşlar evet, devam ediyor kaydımıza. Bakalım ne olacak.
<gasps>
Biri öldü. 67 idi herhalde o.
Hayır.
Arkadaşlar.
Ölmedim.
77 bingo yerlerinde.
Ben büyük babanın diş ağzına girdim.
Oo, ben de uçtum. Çiçekli portal.
O yüzden <gasps> yaptım ya uçunca.
Arkadaşlar ay ne pis davranıyor be bu. Dişlerini.
Dişleri çok pis.
Neyse biz işimize bakalım. Burada değişik yılan mısın be büyük baba? Büyük anneyi yemişsin zaten. O yüzden büyük annenin örgüsüydü herhalde bu ya. Bana örüyordu. Niye yaptın bunu büyük baba? Boğazların içinden geçerim. Bir şey diyeceğim. Bu adam uyuyorsa
Volkan biraz büyümeyi bekliyorum. Çok kaldı, geliyorum zaten. Biraz beni bekleseniz ne olacak? Allah. 177'yi bekleyelim.
77 arkadaşlar bekleniyor. Oturma salonuna bekleniyor.
177.
Arkadaşlar. Evet 177 gelecek. Evet arkadaşlar 177'yi bekliyoruz. Arkadaşlar.
Haydi arkadaşlar.
177'yi bekliyoruz. 177 inşallah gelecek. Arkadaşlar 177'nin gelmesini bütün ihtimalle bekliyoruz.
Geliyor mu bakalım. Hoppala. Geri döneyim bari.
Arkadaşlar. Gelecek mi?
Geri dönerken ölmek.
Bilmiyoruz.
Kafam kırıldı.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar 2 dakikacık bir sıkıntı oldu. Bir konuştuk.
Aa, benim şeyim takıldı. Hı, tamam. 177 hala gelemedi.
77 çatal bıçakların ardında gebermekte. Arkadaşlar videomuzun dakikası 9 dakika oldu.
Kurtarın beni. Büyük baba beni gebertti.
Büyük baba zaten biz şu an büyük babanın midesindeyiz. Hıyar. Hadi pardon, koyarken sana. Canım hıyar çekmişti de. Arkadaşlar.
Hıyar.
Ne olacak? 177 birazcık sinirlendi.
Siz neredesiniz?
Ben şu anda kamburger.
Ben ayıptır söylemesi büyük babanın boklarının oradayım.
<laughs> Hadi arkadaşlar o biraz geçmiş. Arkadaşlar büyük babanın boğazında niye siyah bir şey var? Arkadaşlar birazcık bir ekran değiştirdik biraz önce. O yüzden yani biraz birbirimizi öne geçirdik.
Yok.
Bazılarımızı arkaya geçirdik.
Geçilmiyor ki. Bende bug var.
Evet arkadaşlar işte böyle sinirler yaşanıyor.
Ben de hileyle geçerim.
Arkadaşlar bakın hemen hileye başvurduk ama hileye de yapamadık. Yani asla hile yapmayın.
Hile de olmuyormuş ya.
Hileler sizi hiler.
Nasıl bir oyun? Aga. Ben büyük babanın dışarıdan çıktım. Büyük babanın içinden çıktım.
Ve o zaman sen bitirmişsindir. Çok az kalmış.
Evet bitirdim. Ben bitirdim.
Ve bizi bekle. Ve ondan sonra orada arkadaşlar deliler gibi oyunlar oynayacağız.
Hileli.
Çünkü orada uçan halı olması gerekiyor. Doğru diyorsun.
Hayır ya son parkurmuş.
Arkadaşlar hemen bu alana geçtik.
Bitti. Hiçbir şey yok. Yeni oyunlar var. Yeni oyunlara geçiyorsun. Başka hiçbir şey yok.
Arkadaşlar ben şu anda ayıptır söylemesi boklarındayım. Arkadaşlar bir arkadaşımız arka ben harita dışına düştüm. Bakın görüyorsunuz. Benim ne günahım var diye. Neyse ayıptır söylemesi boklarından geçiyoruz.
Beni bekler misiniz?
Çok kötü kokuyor arkadaşlar. Siz de böyle şeyler yiyip bok yapmayın.
Özel bölgesinden geçiyoruz.
Arkadaşlar. Boklarındayız hala. Bok gibi koktuk bokların içinde. Yine ama yine de ayıptır söylemesi. Ayıptır söylemesi, ayıptır söylemesi.
Bunun iğrenç kokan ağzına girdi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Son parkurdayım.
Kokan ağız.
Burada değişik bir şey var. Son parkurda yaptım. Arkadaşlar bitirdim.
Bu videoyu da üçümüz sizinle beraber bitirmiş olduk. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Mutlu kalın, iyi kalın, abone kalın. Bay bay.